Bu bir yatırım tavsiyesidir diyecektim ama demiyorum. Yine de siz düşünebilirsiniz. Arkadaşlar, kilogram fiyatına kirli çamaşırların makineye atıp yıkanması için kuru temizlemede şu anda fiyatlar 150 lira olmuş. Yani bir sepet kirli çamaşırınız varsa bu size aşağı yukarı 500-600 liraya mal oluyor. Bu çok fuhuş bir rakam. Fahiş değil, fuhuş. Hani bir videoda izlemiştim, siz direkt yapıyorsunuz demişti. Arkadaşlar, bu nasıl bir açgözlülük? Bu nasıl bir açgözlülük ya? Fransa'da 5 euroya koyuyorsun. İstediğin gibi, istediğin kadar makineye kirlilerini at, git. Bu nasıl bir iş ya? 600 liraya bir kirli çamaşır, kirli sepet yıkanır mı ya? İnsaf. Arkadaşlar, bunu işte öğrendiğim zaman aklıma ne geldi? 10 tane makine al ve 200 liradan çamaşıra ne kadar koyuyorsa koysun, abartmadan tabii ki makine 9 kiloluksa 9 kiloya kadar ne kadar koyuyorsa koysun, bana ne? Al 200 liranı. Mis gibi para. Güzel fikir değil mi? Bence güzel fikir.